Clarice Lispector'ün Yaşam Suyu kitabından bir kesit. Çok derin bir mutlulukla, büyük bir şükranla, çok şükür diye bağırıyorum. İnsanın ayrılık acısından attığı en karanlık çığlıkla, şeytani zevkle karışık çok şükür. Çünkü kimse beni durduramaz artık. Akıl yürütmeye devam edebilirim. Aklın deliliği olan matematik okudum. Ama şimdi doğrudan plasentadan beslenmek istiyorum. Hala biraz korkuyorum. Teslim olmaktan. Çünkü bir sonraki an meçhul. Bir sonraki an. Onu ben mi yapıyorum? Nefesle birlikte yapıyoruz onu. Arenadaki matadorun özgüveniyle. Sözüm sana, şu anın dördüncü boyutunu yakalamaya çalışıyorum. O kadar hızlı ki gitti bile. Şimdi yeni bir an olduğu için o da çoktan gitti. Her şeyin var olduğu bir an var. Şeyin olmaklığını elimde tutup kavramak istiyorum. Bu anlar nefes alıp verdiğim havada süzülüyor. Gökte sessizce patlayan havai fişeklere dönüşüyorlar. Zamanın atomlarına sahip olmak istiyorum. Doğasında kavramanın yasak olduğu şimdiyi kavramak. Şimdi kayıp gider, an da öyle ve ben tam şu saniyede sonsuza kadar şimdideyim. Sadece aşk eylemi, duyumun saydam yıldıza benzer soyutluğu meçhul anı yakalar. Kristal kadar sert ve havada titreşen anı. Yaşam da bu anlatılamaz andır. Olaydan daha büyük. Aşk sırasında anın o şahsiyetsiz mücevheri havada ışıldar. Bedenin tuhaf görkemi anların titreşiminde duyarlılık yaratır ve bu duyarlılık hem tinsel hem de o kadar nesneldir ki bedenin dışında gibidir. Yüksekte, ışıl ışıl. Haz, haz zamanın maddesidir. Eşsiz bir an. Anda anın olmaklığı vardır. Kendi olmaklığımı kavramak istiyorum. Bir kuş gibi havaya şükranımı şakıyorum. Şarkım kimseye ait değil. Hiçbir tutku acı içinde kıvranmaz ve aşkın ardından şükran gelmez. Konum an mı? Yaşamımın konusu. Ona yetişmeye çalışıyorum. Binlerce kereyi kaçıp giden anın sayısına bölüyorum. Anlar benim kadar parçalanmış ve öyle kırılgan ki tek vaadim zamanla doğan ve zamanın içinde büyüyen hayata. Bana sadece zamanın içinde yer var. Bütün varlığımla sana yazıyor ve varlığın tadını hissediyorum. Senin tadınsa an kadar soyut. Resim yaparken bütün bedenimi kullanıyorum. Tuval üzerine ise bedeni olmayanı koyuyorum. Bedenim kendisiyle güreşiyor. Müziği anlamaz, duyarsın. O halde bütün bedeninle duy beni. Beni okumaya kalktığında çok kaba ve düzensiz yazdığım için resme, sergilerime neden devam etmediğimi soracaksın. Şimdi sözcüklere ihtiyaç duyuyorum da ondan ve yazıyor olduğum şey benim için yeni. Çünkü şu ana kadar gerçek sözcüğüme hiç dokunulmadı. Sözcük benim dördüncü boyutum.
Bugün sana bahsettiğim tuvali bitirdim. İnce siyah çizgilerle kesişen kavisler. Sense nedenini merak etme alışkanlığından, ki bu beni ilgilendirmiyor çünkü nedenler geçmişin konusu, niçin ince siyah çizgiler diye soracaksın bana. Sana yazıyormuş gibi yapmama sebep olan o aynı sırdan. Yuvarlak ve toplu ve sıcak yazıyorum ama bazen de taze anlar kadar soğuk, hep titreyen akıntının suyu gibi. Bir tuvale çizdiğim şey sözcüklere dökülebilir mi? Sessiz sözcüğün müziğin sesini akla getirmesi gibi. Sana nasıl müzik dinlediğimi anlatmadığımı fark ettim. Elimi hafifçe plağın üstüne koyarım ve elim titreşir. Bütün bedenime titreşimler gönderilir. Böylece titreşimlerin elektriğini dinlerim. Gerçeklik boyutunun en alt katmanı ve dünya avuçlarımda titreşir. Brezilya edebiyatının en büyük yazarlarından kabul edilen Clarice Lispector, Ukrayna'da bir Yahudi ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Daha çocuk yaşta Birinci Dünya Savaşı'nın yıkımının ortasında kalmış ülkesinden Brezilya'ya götürüldü. Rio'da hukuk eğitimi aldığı sırada ilk öykülerini kaleme aldı. yirmi üç yaşında ona edebiyat çevrelerinde ün kazandıran ilk romanı Yabani Kalbin Yakınlarında'yı yayımladı. İçsel bir monolog şeklinde yazılan kitap, Brezilya edebiyatında hem biçim hem de içerik yönünden büyük bir kırılma yarattı. Clarice Lispector, demin dinlediğiniz Yaşam Suyu'nda deneysel bir noktalama ve imla kullanmıştır. Bu konuda editörüne yazdığı mektupta bu kullanımın rastgele olmadığını ya da dil bilgisi kurallarını bilmemekten kaynaklanmadığını belirtmiştir. Clarice Lispector, deneysel cümle yapıları da dahil olmak üzere metnin bu üslup özelliklerine kesinlikle dokunulmaması, saygı gösterilmesi gerektiği konusunda yayıncısını uyarmıştır. iki bin on beş yılında tüm öykülerinin İngilizce'de yayımlanmasıyla birlikte Brezilya'nın en büyük kadın yazarı olarak selamlanan Lispector, MonoKL yayınlarında sizlerle buluşuyor.